Sabarlar. Sabarlar, 463 ila 558 yılları arasında Karadeniz'in kuzeyinde ve Kafkaslar'da mühim rol oynayan bir Türk kavmidir. Bu kavim hakkındaki bilgileri ancak değişik yabancı kaynaklarda bulabiliyoruz. Bu sebepten Sabarlar kaynaklarda çok farklı şekillerde zikredilmişlerdir. Bizans kaynaklarında Sabar, Saber, Saber, Sabir, Ermeni kaynaklarında Sıvar, Esbar, S, A, B, İslam kaynaklarında Sebir şeklinde geçmektedir. Sabarların yabancı menşeiden geldiklerine dair iddialar bugün artık çürütülmüştür ki, bunu ispat eden en iyi delil kendi taşıdıkları addır. Çünkü Sabar kelimesi Türkçe sabardan meydana gelmiş olup, sapan, yol değiştiren, başıboş manasına gelmektedir. Mesela Kızar, Bulgar, Kabar ve benzeri. Bunun yanında Sabarlara ait şahıs adlarının Türkçe olması ve tarihi rolleri, kültürel durumları, Sabarların Türk olduğu açık şekilde ortaya koymaktadır. Sabarların tarih sahnesine çıktıkları yer olarak Tanrı Dağları ile İli Nehri'nin arası kabul edilmektedir. Sabarlar, buradan hareketle, muhtemelen Tabgaçların baskısı ile İrtiş Nehri civarına gelmişlerdir. Biz Sabarlar hakkındaki ilk bilgileri Bizans tarihçisi Priskos'tan alıyoruz. Bu habere göre 461 ila 465 yılları arasında Batı Sibirya'da, kavimler arasında büyük bir kımıldama başladı. Meydana gelen hareketlenme sonucuna, Sabarlar doğudan gelen Türk Avarların baskısı eklenince batıya doğru kaydılar. Daha sonra Ural-Altay arasındaki bölgede yaşayan Oğurları batıya iten Esbarlar Tobol ve İşim ırmakları çevresinde yerleştiler. Bu kayıt Priskos'ta şöyle geçmekte, Sabirler Ob ve İrtiş sahasındaki 10 Oğurlara hücum ederek batıya kaydırdılar. 10 Oğurlar da Sarogurlara saldırdılar. Sabarlar kendileri de onları takip edip, Yayık ve İtil nehirlerini geçtiler. Sabarlar bu bölgeye yerleştikten sonra, burada yaşayan Fin-Ugor menşeli Vogül, Ostiyak gibi kavimler üzerinde hakimiyet kurarak, yüzyıllarca sürecek olan derin kültürel tesirler yaptılar. Bu bölgede yani Hazar Denizi'nin kuzeyi ve Yayık İtil Havzası'nda yarım asır kaldıktan sonra 503 yılında Doğu Avrupa'ya doğru kayarak bir kısım Bulgar gruplarını idarelerine aldılar. Bu arada Sabarlardan kalabalık bir kütle, 515 yıllarında Kafkaslar ve Kuban Havzası'na yerleşti. Bu tarihten itibaren Bizans ve Sasani İmparatorlukları ile temasa geçerek, Doğu Avrupa tarihinde mühim rol oynadılar ve ön safa çıktılar. Hakim söz konusu bölgede daha çok gelişmiş kültürleri, savaş araçları ile meşhur olmuşlardır. Sabarların Kafkaslara yerleştiği sıralarda Bizans-Sasani savaşları bütün hızıyla devam ediyordu. Bu karışık durumdan Sabarlar derhal istifade ederek, Sasanilerle anlaşıp Bizans'a saldırdılar. Bizans İmparatoru Anastasios zamanında, 516, Sabarlar hükümdarları Belek, Balak idaresinde Ermeniye bölgesine kadar akınlar yaptılar.
Daha sonra bu akınları tekrarlayarak, Anadolu'ya girdiler, Kayseri, Konya, Kapadokya bölgelerine kadar ilerlediler. Sabarların bu büyük hükümdarı Belek, Balak, 520 civarında öldü. Bundan sonra Sabar tahtına Belek'in dul hatunu Boğarık geçti. 100.000 kişiye kumanda eden, bu Türk kraliçesi idareciliğinin yanında güzelliğiyle de meşhur idi. Bizans İmparatoru 1. Justinianus, 527 ila 565, çeşitli gümüş vazolar karşılığında ve çok zengin hediyelerle Boğarık ile anlaşabildi, 528. Bu hareketiyle Bizans yıllardan beri sürüp giden Sasani savaşlarında, Sabarları kendi yanına çekebilmişti. Sabar-Bizans dostluğunun 531 yılına kadar sürdüğünü görmekteyiz. Bu tarihten sonra Sabarlar hakkında kaynaklarda fazla bilgi bulunmaktadır. Yalnız Sasanilerin Kafkaslardaki büyük savaşlarında, 545, Sabarların ağır kayıplar verdiği tahmin edilmektedir. Çünkü bu tarihten sonra, Esbarlar askeri güç olmaktan çıkmışlar, arkasından 557'de Avarlardan büyük darbe yedikten sonra Göktürklerin hakimiyetine girmişlerdi. Kafkaslardaki son Esbar hakimiyetine ise 576 yılında Bizanslılar tarafından son verildi. Sabarlar yıkılışlarından sonra Kür Nehri'nin güneyine yerleştirildiler. Bu bölgede Sabarların adlarına 7. Ortalarına kadar rastlanılmakta ve Belencer ile Semender adlı iki Sabar kabilesinin aynı sahada daha sonra kurulacak olan Hazar Devleti'nin esas kütlesini teşkil ettiği bilinmektedir. Sabarların yaklaşık bir asır süren Doğu Avrupa hakimiyeti yıkılıp tarihe karıştı. Fakat onların bu kısa süre içerisinde, İtil Yayık, Kafkaslar'da, Kuban Terek sahalarında yaptığı tesir asırlarca devam etti. Ayrıca üstün harp teknikleri, savaş vasıtaları ile o zamanın iki büyük yerleşik devleti Sasaniler ve Bizans üzerinde derin hatıralar bıraktılar. Aslında Esbarlar Kafkaslar'da bozkır kültürüne sahip ve bu kültürün temsilcisi olan bir kavim idi. Bizans tarihçisi Prokopios'un Sabarlar hakkındaki kayıtları çok enteresandır. Sabarlar insan hafızasının hatırlayabildiği zamandan beri, ne İranlılardan, ne de Romanlılardan hiç kimsenin düşünemediği makinelere sahiptirler, öyle ki her iki imparatorlukta fence eksik olmamış ve her devirde muhasara makineleri yapılmıştır. Fakat şimdiye kadar bu barbarlarınkine benzer bir buluş ne ortaya konmuş, ne de onlar gibi kullanılmıştır. Bu şüphesiz insan dehasının bir eseridir. Bu kayıt o zaman için Batı medeniyetinin temsilcisi sayılan Bizans üzerindeki Sabar tesirlerini açıkça ortaya koyar. Geçen asrın ortalarında S. Patkanov Batı Sibirya'da Vogullar, Ostyaklar ve İrtiş Tatarları arasında yaptığı araştırma sonucunda, Sabarların yerli halka kalıcı tesirler yaptığını söylemiştir. Ob, Tura ve İrtiş boylarında, Sabar, Saber, Tapar, Saper, Savri, Sabreyi, Sıbır, Sıvır gibi yer ve kale adları yaygındır.
Aysabar, Kün Sabar gibi şahıs adlarına da rastlanır. Tobolsk ahalisi buranın en eski sakinlerini Sibir, Sivir diye anmaktadır. Ayrıca bu civardaki halkın masallarında Sabarlar geniş yer tutar. Sabarların kendi büyükleri olarak kabul eden Ostiyaklar yanında, Bogullar da Rus tabiyetine girdikleri zaman Ruslara, Saper adını vermeleri bu yüzdendir. Aynı sahada 16. yüzyılda kurulan Sibir Hanlığı'nın başkenti de Sibir adını taşıyordu. Rusların doğuya doğru yayılmaları esnasında İsker şehrini ele geçirince bu şehre verdikleri Sibir adı, Rus harekatı doğuya ilerledikçe çok geniş saha adı olarak günümüze gelebilmiştir. Netice olarak görmekteyiz, Orta Avrupa'da Hun hakimiyeti yıkıldığı sırada Doğu Avrupa'da yine bir Türk kavmi tarih sahnesine çıkarak, Sasani ve Bizans imparatorluklarıyla boy ölçüşmüştür. Çok enteresandır ki, o zamanın iki büyük yerleşik medeniyeti kuzeyde yaşayan yerli kavimlere hiçbir kalıcı tesir yapamazken, barbar addedilen bir Türk kavmi bu yerliler üzerinde asırlarca sürecek olan kalıcı etkiler yapıyordu. Büyük Bulgarya Hanlığı, Göktürklerin yıkılması ve Avarların zayıflamasıyla bağımsız oldular. Bulgarlar pek çok Türki kavmin birleşmesiyle 630 yılında ortaya çıktı. Büyük Bulgar Hanlığı'nı Kubrat Han kurdu. Ancak kurulan devlet uzun ömürlü olmadı. Kubrat Han'ın 665 yılında ölmesiyle Hazarların baskısı sonucunda yıkıldı. Onogurlar, Ön Bulgarlar, Türk dillerinin Oğur grubuna mensup bir dil konuşan tarihi Türk halkı Büyük Hunları oluşturan İtil Nehri çevresinde yaşayan Türk kavimlerinden biriydi. Hiungnuların yıkılmasından sonra, batıya göç eden Hun boyları sebebiyle Bulgarlar daha kuzeye çekildiler ve bu Hunlarla kültür alışverişinde bulundular. 5. yüzyılda doğudan gelen Sabir Türkleri ile karşılaştılar ve biraz daha kuzeye ve batıya çekildiler. Avrupa Hunlarının bir parçası oldular, kaynak belirtilmeli, Avrupa Hunları ile Oğur Türklerinin karışmasıyla, Bulgar adıyla anılan Türk topluluğunu meydana geldi. Bulgar, bulganmak, bulanmak, karışmak anlamına gelmektedir. Bunlardan sonra Sabirlerin ve Göktürklerin hakimiyetine girdiler. Oğur kabileleri Avarların İstanbul'u kuşatmaları sırasında Avarlara yardım etmişlerdir. Bizans-Avar rekabetinde Balkan Oğurları tampon vazifesiyle bazen Bizanslıları bazen de Avarları tutmuşlardır. 7. Ensi yüzyılın ilk yarısında Kubrat Han, Karadeniz'in kuzeyinde dağınık yaşayan Türki Kutrigur, 9 Oğurlar, Utrigur, 30 Oğurlar, Sabirler ve Onogurlar gibi Oğur kavimlerini ve bundan başka 7 Slav kavimini, Bizans'ın rızası ile kurduğu ilk büyük Bulgar devletinin sınırları içinde birleştirmiştir. Ve Bulgar adında yeni bir boy doğmuştur. 7. Ensi yüzyılın ikinci yarısında diğer bir Türk halkı olan Hazarlar bu devleti mağlup etmeyi başarmışlardır. Büyük Bulgarya Hanlığı pek çok alt dala ayrılmıştır. Kubrat'ın büyük oğlu Batbayan, Bayan, Hazarların hükümdarlığı altında yaşamaya razı olmuş ve Hazarlara katılmışlardır.
Hazarların egemenliği altında yaşamaya razı kalan Bulgarlara Kara Bulgarlar denir. Halkın en önemli bölümlerinden bir kısmı kuzeye göç edip İdil Bulgarları devletini kurdular ve kuzeye göç eden İdil Bulgarlarına Ak Bulgarlar da denilir. Ak Bulgarlar da bugünkü Çuvaş ulusunu meydana getirmiştir. Zira Çuvaşlar kendilerine Bolgar der. Asparuh'un emiri altında güneybatıya göç eden bölüm ise 678 yılında Tuna Bulgarları devletini kurmuşlardır ve bugünkü Bulgaristan'ın temelini atmışlardır. Diğer bir grup Avarlara katılarak daha da batıya Orta Avrupa'ya doğru göç ettiği bilinmektedir. Kubrat Han. Kubrat ya da Kurt, doğum 584 ölüm 638, 632 ila 638 yılları arasında hüküm süren Büyük Bulgarya Hanı. Aynı zamanda Organa'nın yeğenidir. Onogur boyunun Dulo ailesinden olan Kubrat Oğur boylarını birleştirip Büyük Bulgarya Hanlığı'nı kurmayı başarmıştır. Sınırları doğuda Kuban, batıda Dinyeper, kuzeyde Donetsk nehirleri ve güneyde Karadeniz ile Azak Denizi olan Büyük Bulgarya, Bizans'la dostane ilişkiler kurmuş ve hükümdarı Kubrat'a Bizans İmparatoru Heraklios tarafından, Patrikios, unvanı verilmiştir. Kubrat'ın ölümü üzerine Büyük Bulgarya, Hazar Kağanlığı'nın baskısı neticesinde dağılmış ve Kubrat'ın oğulları arasında paylaşılmıştır. Kubrat'ın büyük oğlu Batbayan, Hazarların hakimiyetini kabul ederek Büyük Bulgarya topraklarında kalmıştır. Diğer oğlu Kotrak, bir grup Bulgar ile birlikte Don Nehri civarına gelmiş, Altsek adındaki bir başka oğlu da Panunya'ya yerleşerek Avar hakimiyetini kabul etmiştir. Kubrat'ın üçüncü oğlu Asparuh liderliğindeki Bulgarlar ise Dinyeper ve Dinyester nehirlerini geçerek bugünkü Güney Besarabya'ya, Bizans İmparatorluğu'na komşu olacak şekilde yerleşmişlerdir. Onların yerleştiği bölge Bizans kaynaklarında, Onglos ya da Onklos olarak geçmektedir.